Baba Torik.
Herkese merhabalar. NBA'de artık yavaş yavaş konferansların sonlarına geliniyor ve playoff'lara doğru da adımlar atılıyor. 21 Mart maçlarından birisinde de Cleveland Cavaliers ligin güçlü takımları Oklahoma City Thunder'la karşılaşacak. City'de tabii ki Kevin Durant efsanesi devam ediyor. Bu sezonun en büyük MVP adayı Durant ve çok iyi bir performans gösteriyor. Westbrook'un da dönmesiyle birlikte hem de Ibaka gibi, DeAndre Jordan gibi isimlerle birlikte durdurulmaz bir takım haline geldiler. Belki konferansta bir tek San Antonio karşısında bir türlü beklenen mücadele gösteremediler ama onun dışındaki birçok takım için Oklahoma gerçekten çok güçlü bir takım konumunda. Cleveland gibi bir zaten playoff şansını da artık tamamen kaybetmek üzere olan Cleveland karşısında da ben Oklahoma City Thunder'ın kendi evinde 10 sayının üzerindeki bir fark deplasmanda Cleveland'a karşı 10 sayının üstünde bir farkla rahat bir galibiyet geleceğini düşünüyorum.